Örtme kafamı. <laughs> Ya ne kadar pislik bir insansın sen. İstemiyorum ben kafamı örtmek.
Çok güzeller.
<laughs> Herkese merhabalar. <laughs> Bugün karavanımızın yalıtımını yapıyoruz.
Evet.
Taş yünü kullanacağız yalıtımında. Çok fazla kaşındırdığı için tulumları giydik ve eldivenler.
Evet.
Yalıtımımızı bu kıyafetle yapacağız bugün.
Bayağı küçük almış şeyleri de. Dar geldi biraz.
Şöyle bir defile yapsana. Bugünkü kreasyonumuzda beyaz rengi kullandık. Tabii ki olmazsa olmazı yazın. Arada bir kaşınmayın. <laughs> Tamam, hadi başlayalım.
Bakalım.
Hadi.
Paketi 110 lira falan paketi.
Kaç milim?
15 milim, 5 santim.
Hı hı.
14.40 kapatıyor bir tane bir paketi.
Hmm.
Aleykümselam. Kolay gelsin.
Ne kadarmış?
110 lira 5 milim.
5 milimi. 3 milim var mı?
8 var. Çatı şirketi 5'lik var ya.
5'in kalınlığı ne kadar görebilir miyiz?
Kalınlığı şu.
Pakette kaç metrekare var?
Şöyle bileyim ben
Bu kaç metrekare mesela?
14.40 olması lazım ya.
14 metrekare.
Hemen hemen ya 12 ya 14 bu şekilde.
Ne kadar bu paket böyle?
Paketi 110 lira böyle.
110 lira. Güzelmiş.
İyi kaşındırıyor.
<laughs>
Değil mi?
Ya bu şey zaten ara bölme levhası bu.
He?
Ara bölme levhası hani arada kalıyor bu şekilde.
Hı hı.
Ses yalıtımı için bu.
Ses, ısı yalıtımı yapar mı?
Ses, ısı.
Hepsi.
Biz şimdi bunu karavan için kullanacağız. Uygun olur mu sizce?
Uygun olur. Yani genelde hep bunu tercih ediyorum ben zaten. Yani çok soruyorlar.
14 metrekare.
Zaten kapatacaksınız önünü. Şeyler var. Kapakları falan.
Alacağız.
Alacaksın.
Kol.
Aynen.
Şey.
Yani bunu rahat kullanabilirsin yani. Mesela geçen de bir abi geldi öyle sizin gibi
Araba kaç metreydi?
Hı hı.
karavanı kullanıyordu. Bunlardan aldı o. Bunu tercih etmedi o. Bunlardan aldı.
O ne?
Bunlar da çatı şiltesi. Bunlar da ısı yalıtımı için.
İzocam mı diyorlar İzocam?
Hı hı. Duruyor.
Biz hocamlar. Onlar ne kadar?
Ama bu olur yani. 85 lira onların da paketi. İkisinin de.
Kaç metrekare?
O da mı aynısı? 14 falan mı tutuyor?
Bu 18.
18. O daha uygun.
Bu 12. 12 metrekare bu.
12 mi?
Bu 12 mi?
Aynen.
Aynı hesaba geliyor galiba ortalama olarak.
İkisi de aynı. 85 lira paketi ikisinin de.
Bu 14 metrekare, o 12 metrekare. O bir tık daha uygun galiba.
Ama eğer karavana yapacaksanız
Hangisi?
O bir tık daha uygun mu oluyor?
Tabii. Daha uygun, biraz daha ince galiba o. Değil mi? Iyiymiş ya.
Biz sizin bir numaranızı alalım o zaman.
Kartınız var mı?
tabii ben bir kart vereyim ben size.
Kartı alalım biz.
Aynen, ulaşabileceğimiz birileri olursa süper olur.
Silikon milikon her şey var galiba, değil mi?
Yani o zaman gelecekseniz ancak bana ulaşabilirsiniz. Hani buradakiler belki gelmeyebilir.
Çünkü bizim ekstradan malzemelere falan da ihtiyacımız olacaktır.
Tamam, ben yine de kart vereyim size.
Tamam.
Başka neye ihtiyacımız olacak? Bizim kontraplak mı dedin?
Koltuk plaka o şeyden bakacağız.
Onlar burada olmaz.
Üçüncü sanayide.
Başka izolasyonla ilgili izofol yok dedin.
Yok, başka bir şey yok. İzapol yok. Onu nereden bulabiliriz ya?
Japon dediğiniz köpükten bahsediyorsunuz değil mi? Şey mi?
Ya bu nasıl söyleyeyim? Dışı
5 santim oluyor.
Alüminyum
alüminyum, dışı alüminyum, ortasında köpük var.
köpük şey havalı pat patlar olur ya plastikler.
Anladım. O şey. Şu ileride Karaoğlu var. Onunla bulabilirsiniz.
Oraya gittik, onlarda
Baktık orada da yokmuş.
Yok muydu orada?
da yokmuş.
Aa.
Orada yoksa o zaman başka yer.
Bu ses yalıtım olarak arıyoruz.
Aynen.
Da hiç çıkmıyor ya.
Yani dediğim gibi söylediği, önerdiğim malzeme uygun şeydir yani.
Da asıl herkes taş yünü, aslında taş yünü de mantıklı olabilir yani. Çok da bilmiyorum.
Bu taş yünü mü?
Aynen.
Bu taş yünü değil, bu
Taş yünü bu muydu?
Evet.
izocam. Taş
İzocam.
Bu izocam.
yünü dediğiniz daha sert oluyor böyle. Onlar sert oluyor.
Onlar çok ağırdı ya.
Tamam, izocam kullanırız o zaman.
İzocam kullanalım. Tamam da teşekkür ederiz.
Gelmeden önce şey yaparsınız zaten.
Kolay gelsin.
Hani yasaklarda falan geleceksiniz. Direkt ararsınız. Ona göre biz temin etmeye
Hı hı.
Tamamdır.
çalışırız.
Tamamdır, teşekkür ederiz.
Biz numarayı aldık. 17. Bu da mı aynı? Sıçtık ya.
Ne oldu?
Bunların hepsi ölçüleri çok farklı.
Farklı değil mi? O kaç?
54,
<laughs>
46, 50.
Kaydedeceğiz o zaman.
Çok şey ya. Çok uğraşırız.
Ne yapacağız?
53. Mesela burası
Onların hepsi aynıdır diye tahmin ediyorum.
53. 53. 50.
<laughs> Kaç?
52.
Harika.
Aynen 53. Şu bir tek şu ikisi aynı. Bu da aynı değil.
Değil. O zaman tek tek ölçüp ölçüp yapacağız. Başka şansımız yok.
50. 50. Ha, burası iyi. Burası hep aynı.
Orası hep şuradan başlayalım. Oradan.
Nerede?
Arkadan başlayıp öne doğru gelelim. Onları ayrı ayrı yaparız.
20. 18.
Bir plakayı alıp içeride mi kessek?
13. Aynen öyle yapacağız ya.
Ölçüp ölçüp.
İçeride yapacağız mecbur.
Mecbur.
Dışarıda yapamayız.
Okey. Öyle yaparız.
Yere mi fırçalı?
Gidelim İskoçyalı.
Nazik davranacaksın. O sana hiç nazik davranmaz.
Akşam ne olacağız? Hatır hutur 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 kaşınacağız.
Çünkü çok kaşınmadan bahsedersen ilk defa çok kaşınırsın. İlk önce ağzından bu lafı açacaksın.
Evet.
İşine bak.
Evet. Çok bilmiş. Çok biliyor. Çok biliyor o çünkü.
Arkadaşlar taş yününü monte etmemiz için bir aparatı var. Bunları aldık biz. Normalde yapıştırılarak da yapılabilir. Ama bu malzeme daha kolay işlemesini sağlıyor ve daha sağlam tutuyor. Burada kendinden özel vidası var. Ve buradan da yapışkanı var. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Tavana getirip yapıştırıp bırakıyorsunuz. Daha sonrasında bunun kapağı var. Bunu böyle monte ettikten sonra bunu taktığımızda, tabii şu an takmıyorum. Taktığımızda da artık bu iş bitmiş oluyor. Bunun tanesini biz 75 kuruşa aldık. Normalde 500'lü olarak satılıyordu. Bize de 500 fazlaydı. Gittiğimiz yerde açık olarak varmış şansına. Biz de bunları bu şekilde alabildik. İnternette ve aldığımız yerde baktığımızda hep 500'lü, 200'lü paketler vardı. Bir de bunu yapıştırırken altında pis olmaması lazım. Biz şimdi bunları tek tek yapıştırmaya başlayalım. Yapıştırıyoruz.
Gökhan bunları yapıştırırken Sayla da taş yününü kesmeye başlasın mı?
Başlasın.
Başlasın. Haydi.
Evet. Sayla plakaları alıyor. Ne yapıyorsun şimdi?
Ölçülerimizi alıyoruz. 76 30. Plakamızı alıyoruz.
Belirlediğimiz ölçülerde kesiyoruz. 76. Bu bir. 76. Bu 2. Sorry. Bu 2. Düz bir metal yardımıyla kestiğimiz yerleri ayırıyoruz. Devamı sende.
Evet. Evet. Şimdi bakalım bir adet vidamızı alıyoruz. Ve çıkartamıyoruz. Böyle çıkartıyoruz. Böyle yapıştırıyoruz. Daha sonrasında Serkan'ın kesmiş olduğu mükemmel düzlükteki işlemi alıyoruz plakayı.
Plakayı.
Böyle tam ortalayarak Allah. Sokuştura sokuştura yapıyoruz. Burada karşısının klipsi var böyle.
Hanimiş çivisi?
Çivi işte burada.
Gösterelim.
Böyle klipsi çıkıyor. Bu kadar.
Yeniden merhaba. Hazır Gökhan yokken sessiz sessiz yalıtımımıza devam edip, yalıtımıma devam edip aynı zamanda biraz muhabbet edelim istedim. Üst tarafları bitirdik. Bir plakaya yakın gitti üst tarafa. Yani içerisinde 10 tane var sanırım. Bir plakamız kaldı. Onun da yan taraflara yeteceğini düşünüyorum. Şimdi kesip biçme işlemime devam edeceğim.
Rastgele parçalar kesip sıkıştıracağım. Bunda çok fazla ölçmeme gerek yok küçük yerler için. Göz kararı ölçmem yeterli olacaktır. Şöyle belirliyorum. Ardından güzelce kesiyorum ve yapıştırıyorum. Burayı ölçmem gerekecek. Bayağı büyük bir alan. Ama orayı daha sonra yapacağım. Şimdi bu küçüklerle, küçük parçalarla boşlukları doldurmaya devam edeceğim.
Ne yapıyor?
Oluyor mu usta?
Oluyor.
Yanları dolduruyor. Biraz küçük galiba.
Evet.
Sıkıştırırım oraya. Giyin öyle giyin. Bak her yerin kaşınacak.
Her yerim kaşınsın. Alışmam lazım.
Ya deme öyle. <laughs>
Alışmak lazım bir yerden.
Hayır. Kaşınmayacağız. İyice kapatacağız her yerini. Bütün delikleri kapatacağız. Tulumunu giyer misin?
Hı.
Önce tedbir.
Sonra tekbir, Allahu Ekber.
İşte bir günün daha sonuna geldik. Bugün yalıtım işlemlerimizin çoğu bitti. Ama elimizde vidalarımız kalmadığı için bu birkaç yeri yapamadık. Şurası kaldı. Bir de şu camların etrafı kaldı. Ama %80'i bitti diyebiliriz. Tavanlar en zoruydu. Tavanları bitirdik. Bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolara like atın ve bol bol yorum bekliyoruz sizden. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.